Arkadaşlar merhaba. Ee, sıcak fikirdesiniz. Java Developer Bootcamp'tan bahsedeceğim size. TÜBİSAD ve e, Tech Career Net işbirliği ile e, bir Java geliştirici bootcamp var. Bootcamp nedir? Bootcamp sizi iş hayatına hazırlar. E, TÜBİSAD ne? Bilişim Sanayicileri Derneği. E, sizi iş hayatına hazırlar ve e, işe sokmak üzerine tasarlanmış programlardır. Bakın Git e, eğitimi, Java, Spring Framework'ü, e, Docker gibi e, teknolojilerini, alt teknolojilerini Java'nın kullanma konusunda size eğitim verecekler. E, size derken kimi detay vereceğim tabii ki ücretsiz bir şekilde. Normalde böyle programlar iki bin liranın, üç bin liranın altında hele hele böyle bir dönemde hiç olmuyorlar. O yüzden ücretsiz olduğu için bunu kaçırmamanızı tavsiye ederim. yirmi sekiz yaş ve altındaki herkes katılabiliyor ama nasıl olacak? Üniversite dördüncü sınıfta okuyan, yakın zamanda mezun olacak kişiler katılabiliyor. Maksimum iki yıl deneyim istiyorlar. Çünkü burada istenen şey direkt çalışan almak değil, eğitim verdikleri kişinin işe başlaması. Yani yeni mezun yetiştirme programı veya dördüncü sınıfı yetiştirme programı olarak e, görebilirsiniz bunu. Ne diyor? İstekli olmasını istiyoruz bir kişinin. Hırslı, yani işte çalışmalara devam edebilecek olmasını istiyoruz diyor. En temel seviyeden başlayacağız diyor Java öğretmeye. Ve e, altı hafta kırk beş saat totalde eğitim alınacaksın diyor ve proje sunumuyla da bitireceksin diyor. Eğitimde sonunda bir proje sunumu yapman gerekiyor. Bir e, ön C V değerlendirmesi yapılıyor. Yani burada başvuru formunda doldurduğunuz C V'nizin, e, şeyinizin, bilgilerinizin değerlendirmesi yapılıyor. E, teknik test gönderiliyor bundan sonra. Teknik test e, sizin belli başlı bilgileri programlama hakkında bilmeniz gerektiriyor, bilmenizi gerektiriyor. O yüzden programlama bilgilerinizi tekrar etmenizde fayda var. Ve eğer bunda da başarılı olursanız bir ön mülakat gerçekleştiriliyor. Tabii ki sınırlı kişi var. O yüzden sınırlı kişi olduğu için sizin çok iyi bir sonuç yapmanız gerekiyor. İş fırsatı sağlar mı? TÜBİSAD ve Tech CareerNet bünyesindeki açık uygun pozisyonda bulunan firmalara seni yol, yönlendiriyorlar. Eğer bu sonunda başarılı olursan, bu bootcamp'e alınırsan böyle bir fırsat var. İsteyenler, ilgilenenler, dördüncü sınıf olanlar, olmayanlar da olanlara söyleyebilirler. Ee, son başvuru tarihi on dokuz Mayıs. Eğitimde eğer alınırsanız tabii ki mailleşecekler veya mailleşmezlerse bile e, siz e, olumsuz olduğunu anlayabilirsiniz. Eğer dönülmemişse bu tarihe kadar, ki mailleşilir genellikle. Eğitime başlangıçta yirmi yedi Mayıs. Abone olmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.